1999'da Düzce'de yaşanan iki büyük deprem hafızalardaki yerini korurken meydana gelen 4.2'lik sarsıntı düzce depreme hazır mı sorusunu akıllara getirdi. Biz de Düzce Postası olarak mikrofonu Düzcelilere uzattık. Düzce depreme hazır mı? İşte aldığımız cevaplar. Depremi hissettiniz mi?
Hissetmedim, duymadım.
Ben hissetmedim. Ben buradaydım, ha burada konutlarda.
Evet hissettim. Çok da korktuk. Çoluk çocuk aşağı indik. Üçüncü katta oturuyorum bir de binada.
Hayır, hissetmedim. Yolda yürüyordum. O anda denk geldi.
Hissettim. Bayağı korktum.
Bir salladı geldi yani. Peşi gelmeyince ben de umursamadım. Eşim de umursamadı. Öyle geçti gitti yani.
Hissettim evet. Bir önceki depremde ondan daha şiddetli olduğu için alışmış gibiydim biraz daha ama yine de korkutucuydu evet.
Hatırlamıyorum bile depremin nasıl bir şey olduğunu, ilk defa hissettim.
Eşim de korktu, ben de korktum. Yani 200 saat eve giremedik.
Telefonla konuşurken hissettim ve çok korktum. Çok korkağım olduğum için kaçtım.
Evet, hissettim.
Çatı gıcırdadı. Bu çatıdaki kiremitler oynadı. O yüzden bir tereddüt haline girdim.
Hissettim ablası. Biraz da korktum ama zaten korkmamamız lazım. Deprem bölgesi olduğu için hazırlıklı olmamız lazım.
Düzce depreme hazırlıklı mı sizce?
Yani şöyle spor sokağa bakıyorum da pek <laughs> deprem öncesi binalar olduğunu düşünüyorum Düzce'de. İlçeler daha yeni binalarla donanmış ancak merkez birazcık daha dönüştürülmeli. Özellikle spor sokak. Tehlike var yani, öyle görüyorum.
Düzce depreme hazır.
Vallahi onu tam bilemeyeceğim de hiç bilinç yok bence. Çoğumuzda yok mesela, bende de yok. Hemen akşam oldu patküt aşağı indik, panik yaptık.
Biraz sallanırken dışarı çıkacağız. Başka hazırlığımız, masanın altına gireceğiz, kanepenin altına gireceğiz.
Tabii ki de değil yani. Şey yapısına bakılırsa, konut yapısına birçoğu depremden önceki konutlar özellikle şehir merkezinde duruyor. Ve bunların da yıkılması muhtemel.
Hayır, düzce depreme hazırlıklı değil. Ben de hazırlıklı değilim. İnsanlar da hazırlıklı değil ve çok korkuyorum bu konuyu konuşurken bile.
Şu anda hazırlıklı bir şey görünmüyor.
Valla benim gördüğüm pek hazırlıklı değiliz sanırım. Çünkü dünkü deprem daha büyük şiddette olsa ne olurdu pek düşünemiyorum.
Bence hiç değil. Çünkü büyük deprem olalı yani yıllar geçti. Yapılanma falan da çok fazla değişti Düzce'de. Zaten hiçbir şekilde güvenmiyorum.
Biz kendimizi hazırlıyoruz ama dışarıya baktığımda da çok hazır olduğumuzu düşünmüyorum.
Çok hazırlıklı olduğunu düşünmüyorum. Halkımız biraz bilinçsiz bu konuda. Hani ilk yardım çantası olsun veya nasıl desem bu konuda hani bilgi sahibi değiller. Benim görüşüm bu.
Bence hazırlıklı değil. Herhangi bir depremde yıkılma korkusu yaşıyoruz ve şu anda merkezi bölge olarak da çok sağlam binalar olduğunu düşünmüyorum.